Evet. Güzel Radoviş'imizde baklavacı dükkanımız yoktu. Elhamdülillah şimdi baklavacı dükkanımız da oldu. Gençlerimiz e, büyük bir cesaret örneği gösterdiler. Burada bir baklavacı dükkanı açtılar. Baklavalarımız Gostivar'dan geliyor. Gençlerimiz güzel, nezih bir e, ortamda bugün açılış yapıyorlar. Dualarla, Kur'an okuyarak inşallah açılışımızı yapacağız.
Çek böyle kayılarını da
E, mekan sahibimiz Hüseyin ve Birol kardeşlerimiz, Rabbim rızıklarını bol eylesin, kazançlarını bereketli eylesin inşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Şimdi duamızı yapacağız.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله.
Hadi beraber maşallah, bereketli olsun.
Evet. Bereketli olsun, mübarek olsun inşallah.
Tatlılar bu tatlı kızlar gibi olsun hep böyle. Satılsınlar. En fazla yensin. Taze taze. Haydi bismillah. Allahu Ekber.
Arkadaşlar yeni işletmemiz e, Halkbank'ın hemen yan tarafında. Yerini merak edenler için bakın orada Radoviş merkezde. Gelin arkadaşlarımıza destek olun. Burada açılan bu güzel işletmeye <laughs> bu güzel işletmeye destek olun. Gelin burada alışveriş yapın. Arkadaşlar baklavalarının tadına bakın. Baklavalar Gostivar'dan geliyor. Çok güzel görünüyor. Bakın şimdi içeride de göstereceğim. Çeşit çeşit baklavalarımız var. Çikolatalısından, ondan sonra vişnelisinden değişik değişik baklavalar var. Şimdi sizin için bir tane, bakıyorum şöyle bir tane tulumba tatlısı bakın. Evet. Bak. Köpeğimiz de gelmiş alışverişe.
Selamlar. Dur bakalım şimdi.
Hüseyin kardeşim, hayırlı olsun kardeşim.
Efendim hocam. Ay Allah razı olsun hocam. Herkes hayırlı olsun hocam.
Amin inşallah. Rabbim utandırmasın.
Amin. Amin.
Baklavalar nereden geliyor?
Antep.
Antep'ten mi?
Evet.
Vay, helal olsun, ne güzel. Antep baklavalarımız arkadaşlar.
Evet.
Gelin bakın, çeşit çeşit baklavalarımız.
Alın alın gelin.
Çikolatalısından, şekerparesinden, ondan sonra vişnelisinden, fındıklısından.
Hocam kadayıf da var.
Kadayıf baklavamız, evet.
Şekerparemiz de var.
Şekerpare.
Neredesin sen ya?
Arkadaşlar gelin burada destek olun arkadaşlarımıza.
Sen kolay gelsin.
Radoviş halkı. Gelin arkadaşlar burada destek olun. Bu kardeşlerimize.
Uzakta. He.
Bakın burada ne güzel bir baklavacı mekanımız da oldu burada.
Dönecek aslında. Ne der Burhan Hoca? Cesaretli, cesaret için. Ey hanım kızım benim maşallah.
Maşallah kızımıza.
İstediği tatlıları yersin sen, tamam mı? Hem satarsın da.
Evet, hayırlı mübarek olsun inşallah. Bakın arkadaşlar burada çok güzel bir adet var. Geliyorlar burada.
Evet, eşini bu.
Açılışta bulunan kardeşlerimize destek olmak için
Amin. Amin.
Со вас заедно, со вас заедно.
gelenler, Makedonlar olsun, bizim Müslüman kardeşlerimiz olsun.
За Нову години нека се благо да е.
Burada para vererek destek oluyorlar.
И муштериите, и газдите.
Arkadaşlar bakın.
Amin.
Selamünaleyküm Nesmin'cim.
Bu bölgenin güzel adetlerinden. Arkadaşlar bakın.
Ne ne ne?
Ne değişsin yanında ben tatlı değil. İlk tatlı yersin. Çıkamaz.
Hocam bunlar sıraya gelemez.
Buyurun Nesmin'cim, bir şey soracak.